Hocam bu hafta Kocaelispor on altı yıl sonra Süper Lig'e çıktı. Süper Lig'e çıkışını ilan etti diyelim. Hem Kocaelispor'u tebrik etmiş olalım hem de senden de birkaç söz alalım bununla ilgili.
Evet, Kocaelispor'u gerçekten tebrik edelim. Bir futbol şehrinin gene Süper Lig'e dönmesi sevindirici. Tabii burada dikkat edilmesi gereken şeyler var. Biliyorsun asansör takım dediğimiz bir kavram var.
Hı hı.
İnşallah döngünün içine girmezler. Çünkü daha önce de bu tip şeyleri çok gördük. Genelde başarı geldiğinde biliyorsun teknik direktöre, kadrodaki oyunculara teşekkür edilip ya sizin hani çapınız buraya kadardı. Takımdaki bütün oyuncuları gönderip bir ton para harcanıp saçma sapan bir takım hamlelerle kulübü borç içinde bırakıp sonrasında gene gerisin geri aşağıya düşen pek çok örnek var. Şu anda Kocaelispor için en büyük tehlike bu zafer sarhoşluğuna girmek. Yanaşan çok isim olacaktır yönetime. Menajeri, akıl hocası, şehrin büyüğü, siyasisi vesaire. Burayı çok iyi geçmeleri lazım. Yoksa aa Süper Lig'e geldik, burası başka bir dünya, burada farklı hocalar, farklı oyuncular. Yani burada bir de vefa dediğimiz bir olay var biliyorsun. O vefasızlığı yaptığın zaman işte sonra o ah aldı, onun etkilerine bile dönebiliyor iş. Dolayısıyla burada kulübün o ekonomik dengeleri gözetmesi lazım. Doğru bir kadro yapılanmasıyla yoluna devam etmesi lazım. Kocaelispor çıktı, şampiyonluğu hedeflemeyecek.
Hı hı.
Dolayısıyla Kocaelispor'un burada yapacağı en doğru hamle kalıcı olmayı sağlayacak ekonomisine uygun bir takım hamleler yapıp sezonu e, o şekilde sürdürmeye çalışmak olmalı.
Süper Lig'e çıkınca bir nemalanma da başlıyor herhalde şehirde, şehrin insanlarından vesaire. Ama aslında örneklere bakarsak mesela Samsunspor transfer yasağı vardı o kadrosuyla, kadrosunu koruyarak başarıya ulaştı. Eyüpspor çıktı, Arda Turan hep açıklama yapıyor. Biz işte ilk hedefimiz kümede kalmak diye filan. Bu tip mütevazi, yani çıkıp da mütevazi davranan takımlar aslında yukarıya tırmanıyorlar. O da bir işaret, o bir örnek olabilir belki diğer takımlar açısından diye söylüyorum.